Sana söz veriyorum, seni oradan çıkaracağım.
Az da olsa ne kadar güzel gülümsediğini gördüm.
Bugünü görseydi çok mutlu olurdu.
Yükselme devrini başlıyor Tekin.
Dayanamıyorum artık böyle yaşamaya.
Ben hayatımı vermişim o şirkete. Hayatımı.
Yaşadığı travmadan dolayı bu durumda. O yüzden içine kapanık.
Bir Yemin Ettim dizisi yeni bölümde Kerim, babasının ölümünün ardındaki sırları araştırmaya devam ederken şüpheler Veysel'in masumiyetine dair ipuçlarını ortaya çıkarır. Ecrin, babasını temize çıkarmak için Kerim'e işbirliği teklif eder. İkili, Cemal'in Zeki Karaateş'in ölümüne karışmış olabileceğini öğrenir. Kerim ve Ecrin, Cemal'in ofisine gizlice girerek önemli belgeler bulur. Ancak Cemal'in adamları tarafından fark edilirler. Ecrin, Cemal'in emriyle kaçırılır. Kerim, Ecrin'i kurtarmak için tehlikeli bir plan yapmaya karar verir ve olayların ardındaki gerçeklerle yüzleşmeye hazırlanır. Bir Yemin Ettim dizisi ile ilgili gelişmelerden ve diğer bölüm özetlerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.